Merhaba değerli arkadaşlar, ben Mustafa Arıkan. Bugün sizlerle Muba 8 Soru Bankamızın cebirsel ifadeler, özdeşlikler ve çarpanlara ayırma ile ilgili bazı bölümlerinden soru çözeceğiz. Bunun için sayfa 123'te test 29'dan başlıyoruz arkadaşlar. Hemen birinci soruyla başlayalım. Ne diyor? Yukarıdaki tablolarda M ve N reel sayılarına ait toplama ve çarpma işlemleri verilmiştir. Buna göre M eksi N işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bize ne verilmiş? 1. M artı N'nin 10'a eşit olduğu. 2. M çarpı N'nin de 75 bölü 4'e eşit olduğu. Bizim şöyle bir özdeşliğimiz var. M eksi N'nin karesi eşittir M artı N'nin karesi eksi 4MN. M eksi N'nin karesi bu durumda neye eşit oluyor arkadaşlar? M artı N 10'a eşit olduğuna göre karesi 100 eksi 4 çarpı M çarpı N. M çarpı N'nin de 75 bölü 4'e eşit olduğunu tablolarda görmüştük. 4'ler birbirini sadeleştirir. Bu durumda M eksi N'nin karesi eşittir 100 eksi 75'ten 25 olur. Hangi sayının karesi 25'tir diye baktığımızda arkadaşlar 5'in karesi 25 olduğu için M eksi N değerinin de 5'e eşit olduğunu görüyoruz. Bir başka soruyla devam edelim arkadaşlar. İkinci soru. Bir çiftçi ipinin uzunluğu 2 kök 3 metre olan bir koyunu şekildeki görselde gösterildiği gibi ahırın bir kenarına bağlıyor. Buna göre bu koyun en fazla kaç metrekarelik bir alanda ot yiyebilir? Şimdi arkadaşlar ahırın ip bağlanan kenarını şu şekilde modelleyelim. Şimdi koyunun ipi 2 kök 3 metre uzunluğunda. Bu 4'ten küçük, 2'den de büyük bir değer. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Şurası ipin bağlandığı yer olsun. İpin uzunluğu şu şekilde. Yani koyunun otlanabileceği alan arkadaşlar şu şekilde bir alan oluşuyor. Şimdi burada nasıl bir alan var? 1, şurada yarım daire var. 2, şurada da çeyrek daire var. Şimdi ilk önce yarım daireden başlayalım. İpin uzunluğu 2 kök 3 metre olduğuna göre arkadaşlar buradaki yarım dairenin yarıçapı da 2 kök 3 metredir. O zaman dairenin alan formülümüz neydi? Pi r kareydi. Yarım daire olduğuna göre bölü 2'dir diyebiliriz. Pi'yi 3 aldığımızda 3 çarpı 2 kök 3'ün karesi bölü 2. O da neye eşittir arkadaşlar? 3 çarpı 12 bölü 2'den o da eşittir 36 bölü 2'den 18 metrekaredir. Neresi? Şuradaki kırmızıyla taradığımız yarım dairenin alanı. Şimdi gelelim çeyrek daireye, yani şuraya arkadaşlar. Şimdi bu ipin uzunluğu şuradan, yani bağlandığı noktadan şuraya kadar olan kısmı 2 kök 3. Bağlandığı yere bakıyoruz arkadaşlar. Şu ahırın şu köşesi 2 metre. O zaman şuradaki kırmızıyla gösterdiğimiz yarıçap 2 kök 3 eksi 2 metredir. Yani buradaki çeyrek dairenin yarıçapı 2 kök 3 eksi 2 metredir arkadaşlar. Bu durumda hemen alanı bulalım. Neydir? Neydi dairenin alan formülü? Pi r kareydi. Çeyrek daire olduğuna göre bölü 4. Pi'yi 3 olarak aldığımızda 3 çarpı 2 kök 3 eksi 2'nin karesi bölü 4. O da eşittir arkadaşlar. 3 çarpı açılımını yaptığımızda A eksi B'nin karesi neydi? A kare eksi 2AB artı B kareydi. Bu durumda 2 kök 3'ün karesi 12 eksi çarpımlarının 2 katı 8 kök 3 artı 2'nin karesinden 4 bölü 4. O da eşittir arkadaşlar. 3 çarpı iç kısmı düzenlediğimizde ne ediyor arkadaşlar? 16 eksi 8 kök 3 bölü 4 ediyor. Hemen dağılma özelliğini uyguladığımız zaman arkadaşlar 48 eksi 24 kök 3 bölü 4. Her iki tarafı da 4'e böldüğümüzde 48'i 4'e böldük 12, 24'ü de 4'e böldüğümüzde 6 kök 3 eder. Yani nedir? Çeyrek dairenin alanı 12 eksi 6 kök 3'tür. O zaman bu ikisini toplayacak olursak yarım daire ile çeyrek daireyi toplayacak olursak arkadaşlar 30 eksi 6 kök 3 metrekare eder. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir başka soruyla devam edelim. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde bir kenar uzunluğu 2A artı 2B olan karenin içerisine, karenin kenarlarına ve birbirlerine teğet olacak şekilde 4 eş daire çizilmiştir. Buna göre boyalı bölgenin alanını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar soruda ne var? Karenin alanından 4 tane dairenin alanını çıkaracağız. Şimdi karenin alanını çok rahat bulabiliyoruz. Nedir karenin alanı? 2A artı 2B'nin karesi. Burada önemli olan ne? Dairelerin alanını bulmak. O zaman bir dairenin yarıçapını bulalım.
Şimdi karenin bir kenar uzunluğu yani şurası 2A artı 2B'ymiş. Yarısı A artı B eder. Yani dairenin çapı. O zaman yarı çapı ne edecek arkadaşlar? Bunun yarısı. Yani A artı B bölü 2. O zaman ne var? Karenin alanından 4 tane dairenin alanını çıkaracağız. Dairenin alan formülümüz neydi? Pi r kareydi. Pi'yi de 3 olarak aldığımızda 4 çarpı 3 A artı B bölü 2'nin karesi yapacak. Şimdi bu soruyu bütün hepsini açılımını yapabileceğimiz gibi bir tık kolay bir yolu daha var. Onu da şöyle anlatayım. 2A artı 2B'nin karesini biz 2A artı 2B çarpı 2A artı 2B olarak yazabiliriz. Eksi 12 çarpı A artı B'nin karesini de kareyi dağıttığımız zaman A artı B'nin karesi bölü 4 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde ayrı bir köşede göstereyim. 2A artı 2B iki parantezini aldığımız zaman 2 çarpı A artı B şeklinde yazabileceğimiz için 2 çarpı A artı B, ikincisini de aynı şekilde iki parantezini alırsak 2 çarpı A artı B eksi şuradaki arkadaşlar 4 ile 12'yi sadeleştirdiğimizde 3 çarpı A artı B'nin karesi olur. Bu ne anlama geliyor? Şurayı düzenlediğimizde 4 çarpı A artı B'nin karesi eksi 3 çarpı A artı B'nin karesi. Bu ne demek? 4 tane A artı B'nin karesinden 3 tane A artı B'nin karesini çıkarırsak 1 tane A artı B'nin karesi çıkar, kalır. Yani burada taralı bölgenin alanı A artı B'nin karesi olarak ifade edilebilir arkadaşlar. Bir başka soruyla devam edelim. Dördüncü sorumuz. Bir kenar uzunluğu 3p santimetre olan kare şeklindeki bir karton yukarıda gösterildiği gibi arka arkaya iki kez katlanıyor. Son olarak katlanan kartonun tam ortasından bir kenar uzunluğu 2 santimetre olan karesel bölge kesilerek atılıyor. Buna göre katlanan karton tekrar açılıp ilk konumuna getirildiğinde kalan kısmın alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar başlangıçtaki karemizin kartonunun alanı 3P'nin karesidir. Neden? 3P çarpı 3P. Eksi. Şimdi biz buradan çıkaracağız. Neyi çıkarıyoruz? Normalde 4 santimetre karelik bir alanı çıkarıyormuş gibi gözüküyor. Ama şimdi kağıdı bir kere ikiye katladığımızda burada iki tane kağıt var. İkinci şekilde. Bunu tekrar ikiye katladığımızda da 4 tane kağıt üst üste oluyor.
Her birinden 4 santimetre karelik alan eksileceğine göre 3P'nin karesinden 16 santimetre karelik bir alan kesilip atılmış oluyor. Şıklarda bu hali yok. 3P'nin de karesini aldığımız zaman 9P kare eksi 16. Bu da yok. 9P kare eksi 16 yerine de 4'ün karesi yazdığımız zaman doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Bir başka soruyla devam edelim. 5. soru. Yukarıdaki şekilde bir kenar uzunluğu 5x birim olan ABCD karesi veriliyor. Birinci katlamada verilen kare AC köşegeni boyunca katlanıyor. Yani ikiye katlanıyor arkadaşlar. İkinci katlamada AE eşittir EC olacak şekilde EB boyunca katlanıyor. Yani yine 2'ye katlanıyor. Üçüncü katlamada da yine arkadaşlar 2'ye katlanıyor. Üçüncü katlama sonucunda kısa kenarı FB üzerinde olmak üzere dikdörtgensel bölge şeklindeki kısım kesilip atılıyor. Kesilen dikdörtgensel bölgenin kısa kenarı Y birim, uzun kenarı 2Y birimdir. Katlanan kısımlar tamamen açıldığında ABCD karesinde kalan kısmın alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir önceki soruda olduğu gibi 2'ye katladık, 2 kağıt üst üste geldi. Bir daha 2'ye katladık, 4 kağıt üst üste geldi. Bir daha 2'ye katladık, 8 kağıt üst üste geldi. Yani burada kesilen kısım y çarpı 2y, 2y karelik bir alanı ifade ediyor. Ama 8 kağıt üst üste olduğu için 16y karelik bir alan kesilmiş oluyor açılmış halinde. Başlangıçtaki karemizin bir kenar uzunluğu 5x olduğuna göre alanı da 5x'in karesi eksi 16y kare. Burada iki kare farkı özdeşliğini kullanacak olursak arkadaşlar burası 5x'in karesi, burası 4y'nin karesi olduğu için açılımını yaptığımızda yani özdeşini bulduğumuzda arkadaşlar 5x eksi 4y çarpı 5x artı 4y'lik bir alan kalıyor. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir başka soruyla devam edelim. 7. soru. Bir kenar uzunluğu x birim olan kare şeklindeki bir kağıdın arka yüzü siyah renge boyanıyor. Beril bu kağıdın her bir köşesinden dik kenar uzunluğu 2y birim olan ikizkenar dik üçgenleri şekil 1'deki gibi iç kısma doğru katlıyor. Daha sonra boyalı bölgelerde oluşan ikizkenar dik üçgenlerin dik kenarlarının orta noktalarından tekrar şekil 2'deki gibi katlıyor. Buna göre şekil 2'de oluşan sarı kısımların alanlarını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum söz konusu.
Şimdi başlangıçtaki karemizin bir köşesi bu şekildeydi. Siz buradan siyah üçgensel bölgeyi içeriye doğru katladığınız zaman buradan bir üçgen eksiliyor sarı bölgeden. Bir de siyah bölgenin kapladığı, yani aslında en baştaki duruma göre şuradaki kare kadar bir alan sarı bölgeden çıkmış oluyor. Buranın bir kenar uzunluğu ne kadardı? 2y idi. O zaman çıkan alan 2y'nin karesinden 4y karedir. Başlangıçta karemizin bir kenar uzunluğu x olduğuna göre alanı x kare eksi 4y kareden 4 köşeden çıktığına göre 4 çarpı 4y kareden 16y karelik bir alan sarıdan çıkmış oldu. Yani bir kısmı siyah oldu, bir kısmı da zaten boşlukta kaldı. Şimdi bunun bir de tam tersi işlemi var. Şuradan gösterelim onu da. Şurada normalde buranın hepsi siyahtı. Siz buradan üçgeni içeriye doğru katladığınız zaman bir siyahın bir kısmı sarıya dönüştü. Bir de diğer taraftan üste katlandığı için bir sarıya. Yani şuradaki kare kadar. Onu da kırmızıyla göstereyim size. Şu karesel bölge kadar sarıya ekleme oldu. Bu da katlanan üçgenin bir kenar uzunluğu, bir de kenar uzunluğu orta nokta olduğu için diğer üçgenin yarısına, yani y'ye eşit. O zaman buradan sarıya eklenen alan y karelik bir alan oldu. 4 tane olduğuna göre artı 4y karelik bir alan tekrar sarıya döndü. Son duruma baktığınız zaman da arkadaşlar x kare eksi 12y karelik bir alan halen sarı durumda. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir başka soruyla devam edelim arkadaşlar. Soru 8. Şekildeki PRST dikdörtgensel ve A ve B ise karesel bölgelerdir. A ile B karelerinin alanları toplamı 57 cm². PRST dikdörtgeninin kenar uzunlukları farkı ise 5 cm'dir. Buna göre PRST dikdörtgensel bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar şuradaki bir kenar uzunluklarına buraya A, buraya B diyelim. Alanları toplamı 57 olduğuna göre A kare artı B kare eşittir 57 diyebiliriz. Kenarları farkı, yani A eksi B'nin de kaça eşit olduğu söyleniliyor? 5'e eşit olduğu söyleniliyor. Bize neyi soruyor? PRST yani beyaz bölgenin alanını soruyor. A çarpı B'yi soruyor. O zaman biz A eksi B'nin karesi özdeşliğinden yararlanırsak. Neydi bu da? A kare artı B kare eksi 2AB idi. Bu durumda A eksi B 5 ise karesi 25 midir? A kare artı B kareyi de zaten soruda 57 olarak veriyor.
Eksi 2AB'dir. 57'yi sol tarafa atarsak arkadaşlar eksi 32 olur 25 ile topladığımızda. Bu da eksi 2AB'dir. Her iki tarafı da eksi 2'ye bölersek A çarpı B 16'ya eşit olur. Yani beyaz bölgenin alanı neymiş arkadaşlar? 16 santimetre karedir diyebiliriz. Bir başka soruyla devam edelim arkadaşlar. 9. soru bir önceki sayfada 7 ile benzer olduğu için çözmüyorum. 10. soruya geçelim. Arkadaşlar bu çıkmış LGS sorusu. Aşağıdakilerden hangisi 3x kare eksi 6xy artı 3y kare cebirsel ifadesinin çarpanlarından biridir diye soruyor. Şimdi çarpanlara ayırma işlemlerinde ilk bakacak olduğunuz şey daima ortak çarpan parantezine almak olsun. Ki burada 3 parantezine alınabiliyor. 3 parantezine aldığınız zaman x kare eksi 2xy artı y kare ifadesi ortaya çıkıyor. 3 terimliğe baktığınız zaman arkadaşlar burası x'in karesi, burası y'nin karesi. Çarpımlarının iki katı ortayı verdiği için arkadaşlar bu ifade x eksi y'nin karesidir diyebiliriz. Bir de başta ne var? 3 var. Şimdi bunu da açtığımız zaman 3 çarpı x eksi y çarpı x eksi y şeklinde yazabilirsiniz. Şimdi şıklara baktığımız zaman ne 3 var ne de x eksi y var. Ama çarpanlara ayırmada şöyle bir özellik var. Herhangi bir cebirsel ifadenin a eksi b çarpanı ise bunun ters işaretlisi. Yani eksi a artı b. Diğer bir ifadeyle b eksi a da yine bu ifadenin çarpanıdır. Neden? Siz burayı eksi, bunlardan herhangi birini eksi parantezine alabilirsiniz. Ben burayı eksi parantezine aldığım zaman o eksiyi de 3'e yazalım. Eksi 3 çarpı x olur eksi x, y olur artı y çarpı x eksi y şeklinde yazabilirim. Zaten bu ifade de nedir arkadaşlar? Y eksi x'e eşittir. Bu durumda y eksi x bu ifadenin, bu cebirsel ifadenin bir çarpanıdır diyebiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Bir başka soruyla devam edelim. 11. Şekilde KLMN ve SMPR birer kare, RT doğru parçası KL doğru parçasına dikmiş. Karelerin kenar uzunlukları ardışık birer doğal sayıdır. Şekildeki boyalı KTR dik üçgenin alanı 38,5 cm karedir. Buna göre KLMN karesinin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar karelerin kenar uzunlukları ardışık birer doğal sayı olduğuna göre küçük karenin bir kenarına x dersek büyük karenin bir kenar uzunluğuna X artı 1 diyebiliriz. Şimdi bu durumda KL de x artı 1'dir. Küçük karenin bir kenarı x birim olduğuna göre burası da x birimdir. Bu durumda KT'ye x artı 1'den x'i çıkardığınız zaman 1 birim kalır. Yani KT 1 birimdir. Dik üçgenin diğer kenar uzunluğuna baktığınız zaman karenin bir kenarı x artı 1, TS'de bu durumda x artı 1, RS'de aynı şekilde arkadaşlar küçük karenin bir kenarına eşit olduğu için x birimdir. Bu durumda dik üçgenin bir kenarı 1 birimken diğer kenarı 2x artı 1 birimdir. Dik kenarların çarpımının yarısı alanı vereceğine göre soruda da alanının 38,5 santimetre kare olduğunu söylüyor. Çapraz çarpım yaparsak arkadaşlar 2x artı 1'in 38,5'un iki katından arkadaşlar 77'ye eşit olduğunu görüyoruz. Artı 1'i karşı tarafa attık. 2x eşittir 76. Her iki tarafı 2'ye böldük. X eşittir 38 çıkıyor arkadaşlar. Bize neyi soruyor? KLM'nin çevresini soruyor. KLM'nin bir kenarı x artı 1 birimdi. O zaman x artı 1 ne eder? 39 çarpı 4'ten cevabımız 156 santimetre kare olur arkadaşlar. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir başka soruyla devam edelim. 12. soru yine çıkmış LGS sorusu arkadaşlar. Küp şeklindeki kutunun tüm yüzeylerine şekildeki gibi eşit büyüklükte şeritler yapıştırılıyor. Ve şeritler dışında kalan üçgen biçimindeki bölgeler boyanıyor. Buna göre boyanan bölgenin alanını birim kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada üçgenlerden gidelim. Nasıl gidelim üçgenlerden? Şimdi şurada bir üçgen var, bir de burada bir üçgen var. Buradaki dik üçgenin her bir kenar uzunluğu y birim olduğuna göre y çarpı y bölü 2. Yani y kare bölü 2'dir. Küpün 6 tane yüzü olduğuna göre 6 çarpı y kare bölü 2'den arkadaşlar 3y karelik bir alan bu büyük üçgene aittir. Küçük üçgenin bir dik kenar uzunluğuna bakarsak tamamı y birimdi. Burası x birim olduğuna göre buradaki bir dik kenar y eksi x birim olur. Yine aynı şekilde bu dik üçgenin alanını bulacak olursak y eksi x'in karesi bölü 2'dir. Bunda da yine küpün 6 tane yüzü olduğuna göre 6 ile çarptığımız zaman arkadaşlar sadeleştirdiğimizde 3 çarpı y eksi x'in karesidir. Şimdi bu iki tane Alanı toplayacak olursak. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? 3y kare artı yine 3 çarpı y eksi x'in karesi. Şıklara bakıyoruz, var mı? Yok. O zaman ne yapacağız? Şuradaki ifadeyi, yani y eksi x'in karesi ifadesinin açılımını yapacağız. 3y kare artı 3 çarpı nedir? Birincinin karesi eksi çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi. Bu da nedir? 3y kare artı yine 3y kare eksi 6xy artı 3x kare. Arkadaşlar şuradaki benzer terimleri topladığımızda 6y kare eksi 6xy artı 3x kare ediyor arkadaşlar. Bu da hangi şıkta var? A seçeneğinde var. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Başka bir derste görüşmek üzere.